Ispanakımızı.
Ardından ıspanaklarımızı koyuyoruz. Kaselerimizi de koyduk. Herkese merhabalar. Ben Abdulhamit. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle beraberiz. Birkaç gündür video atmıyordum. Bugün ıspanaklı borani yapacağız. Hep birlikte izleyelim. Evet, şimdi ilk olarak ıspanaklar yıkandı. Ardından doğramaya başlıyoruz. Yine Saadet ablam harikalar yaratacak bugün. Birkaç gündür video çekemiyordum. Bazı işlerim vardı. Ve şehir dışından gelen misafirlerim vardı. Yakın çevremizden olanlar, bizi tanıyanlar telefonla artık aramaya dahi başladılar. Ya sizin sayenizde birkaç defa yemek tarifi öğrendik. Kendi kendimize yapmaya başladık. Ben de artık işlerimi bir kenara bırakıp tekrardan video çekmeye başladım. Hatta bugün birkaç yemeği birden fazla yemek yapacağım bugün aslında. Birkaç yemeği aynı anda yapacağız. Ama farklı farklı videolar. Tek bir video içinde olmayacak. Her biri için ayrı bir video şey yapacağız. Bugün yapacağımız yemeklerde ıspanaklı boraniye. Ardından ne vardı abla?
Karnıyarık var.
Karnıyarık var.
Pilavımız var.
Pilavımız var, evet.
Ondan sonra biz burada ücce diyoruz. Başka yerde mücver diyorlar.
Evet ya, o eskiden çok yapardı onu annem var ya.
Onu da çok yapardık biz. Onu da yapacağım. Beraberinde patates kızartması.
Bütün bunları bakalım inşallah yetiştiririz yani.
Yetiştiririz maşallah.
Bugün geç geldim biraz. Dediğim gibi. Biraz yoğundum. Bir yandan sınavlara çalışıyorum. KPSS sınavlarına. Bir yandan da böyle yemek videoları çekiyoruz.
Ya yetişirim. Davet yaptığımız zaman kaç çeşit yemek yapıyor?
Tabii canım. Ha şimdi tek başınasın.
Ya.
<laughs>
Ya yetişir. Ben her zaman tek başıma yaparım.
Ya o da var gene de aynen.
Severim. Aha.
O böyle düğün yemekleri falan olduğunda o zaman muhakkak <laughs> diğer ablalarım, annem.
Bu ya. Ha.
Ama bir...
Ya normal misafir davet ettiğimizde yine tek başıma yapıyorum.
Hı hı. Bakalım. Nisa gel, şey geldi mi? Nisa galiba.
1 kilo ıspanaktan yapıyorum.
Ispanak 1 kilo abla bu.
He, 1 kilo ıspanak. Güzel oluyor ama bunu çocuklar da çok seviyor. Büyükler de seviyor daha doğrusu.
Ben ıspanak seviyorum ya. O gün yaptığımız semusek var ya, o da ben en çok ıspanaklı olanı çok seviyorum mesela. Patatesli peynir de güzeldi ama.
Kıymalısı da güzel oluyor. Ben kıymalısını da seviyorum. Her gün onun kıymalısını yaparız. Aldın mı kızım?
Evet, bizim yardımcı Nisa. <laughs> Söyledi mi canım o şekilde? Aldın mı?
Aldım.
Eline sağlık canım, teşekkürler. Nisa da maşallah iyi yetiştiriyor. <laughs> Senin yolundan gidiyor.
Maşallah tatlıları benden güzel. Çok güzel.
Aynen ya, o gün yaptığı şey vardı.
Çok güzel yapıyor tatlıları.
Neydi o, kurabiye mi? Şey yapmıştı ya.
Kandil simidi.
Ha?
Kandil simidi.
Evet ya, ben şaşırdım ona.
Çok güzel.
Çok çok güzeldi gerçekten o.
Yok, tatlıları çok güzel yapıyor.
Nisa'ya bir gün şey yapacağım ya, zaman ayıracağım böyle sırf Nisa'nın böyle şey için.
Tatlı.
O pastaları, tatlarını çekeceğim onu gerçekten.
Bir yaptığı tatlı var çok güzel. Sufle sufle.
Hmm.
Geçen Betülgil gelmişti bize.
Evet.
Ona yaptı.
Ha?
Ve güzel yapıyor onu da.
Gerçekten çok beğendim. Nisa'yla bir ara ayrı bir şey yapalım ya. Bir video çekelim gerçekten.
Ya istekli yapmaya ha, becerikli.
Meraklı meraklı aynen.
Seviyor, merakı var yemeği.
Bir pastane mi açalım, ne yapalım? <laughs> Bu arada Nisa ortaokul öğrencisi değil mi abla? Orta 3.
8'e gidiyor şimdi.
Ha tabii aynen, aynen. 8. sınıf öğrencisi.
8. sınıf.
Nasıl doğrandığını böyle yakından görüntüleyin.
Hı, bak bak.
Havalar artık düzeldi ya burada.
Geri soğuk oldu diyorlar.
Yok ya, bizim burada pek bir soğuk geleceğini düşünmüyorum abla.
Allah Allah. Yeter ya, ben de kışı sevmiyorum ben.
Yani şu an gömlekteyim baksana yani. Allah'tan kışı sevmiyoruz. Kış da çok da görmüyoruz burada yani gerçekten.
Vallahi ben hiç sevmiyorum kışı. Bunlar da birkaç tane yaprak.
Ispanaklarımız bitmek üzere.
Şimdi ıspanaklarımız doğrandı. Ardından kıymamız var burada, etimiz.
Etimiz.
Buzluktaydı değil mi abla? Çıkarmıştın onu.
He, buzluktaydı et. Buzluktan çıkarttım, çözüldü.
Etin miktarı da çok da şey değil ama göz kararı.
Şey, göz kararı.
Yani yeter. Al şimdi bir grama söylesek yanlış olur. 300 grama kadar bir şey var sanki orada. 300-400 gram var mı abla orada? 300 gram mı?
Var var. Var, yeter, yeteceği kadar var.
Hı? Aynen yani şey yetecek kadar koyduk. Yok, tarifle ilgili şimdi sorularsa ne kadar koyacağız? Aşağı yukarı hani
Yok, göz kararı gör. Biraz şey yapsın.
şey bu. Ölçeği.
Biraz koyayım.
Etlerimiz pişmeye başladı. İyice şimdi ezmeye başlıyoruz. Buzluktan çıktığı için biraz çözüm şekilde.
Soğan doğrayayım.
Soğanları mı doğruyorsun abla içine?
Soğan doğrayacağım üstüne.
Soğanlarımızı küp küp şeklinde yine doğruyoruz.
Ve ufak ufak. İki tane küçük soğan. Yani bir tane büyük de koyabilir.
Hı?
Ama iki tane küçük bu. Yeter.
Evet.
Aslında çok yağ koymayacağım.
Zeytinyağı mı koyacaksın şimdi?
Zeytinyağı da ayçiçek yağı.
Ha, ayçiçek yağı bu ha.
Hı?
Bir çay bardağı.
Aha, bir çay bardağı. Yok, yeterli geldi. Soğanlarımız yumuşasın.
Şimdi soğanlar iyice yanmasını bekleyeceğiz değil mi abla? Ölmesini bekleyeceğiz böyle.
Yani yumuşasın güzelce, tam şey olmasın.
Yumuşasın. Şu an etlerimiz ve soğanlarımız iyice
Hayır.
kıvama geldi.
Ispanakımızı
Ardından ıspanaklarımızı koyuyoruz.
bunu çevireyim şeyden.
Bu arada altı kısık mı abla?
Kıstım altını.
Evet, altını da kısık bu arada. Onu da belirtelim.
Kıstım. Şey yapma, geri açacağım ama altını. Sadece şey yapana kadar. Biraz ıspanaklar soğuduktan sonra
Hı hı.
yoğurdunu koyacağız. Tuzlu yoğurt.
Ha, tuzlu yoğurt koyuyoruz değil mi buna?
Hı hı. Tuzlu yoğurt. Yoğurtla da olur.
Tuzlu yoğurt dışarıda biliyorlar mı abla ya? Ben çok bilgim yok o konuda ama.
Tuzlu yoğurt bizim buralar, bizim yöreye ait bir şey.
Bizim yörede ait değil mi şey bu? Yani ben sanki büyük şehirlerde falan pek görmedim ama.
Evet. Ha. Dışarıda çok değil. Şey yani çok az bilen olur.
Bir ara onu da pişirimini yapalım abla ya, nasıl bir şey olduğunu falan.
Tuzlu yoğurt bir gün yapar.
Evet, onu pişirelim bir ara da.
Pişirir. Gösteririz nasıl pişirdiğimizi.
Şimdi burada çünkü bazı süt ürünlerini falan söylüyoruz. İnsanların olduğunu bilemeyebilir.
Hı. Hı.
Ben de çünkü çok hakim değilim. Hani her yörede biliniyor mu bilinmiyor mu diye.
Yok, her yörede bilinen bir şey değil.
Şu an kısık ateşte.
Yok, açtım.
Açtım mı altını abla şu an? Ha, altını açtım şu an.
Açtım altını. Açtım altını.
Ispanakların şu an biraz daha solmasını bekliyoruz.
Biraz soğusun.
Nasıl oldu?
Evet, şimdi ıspanaklarımız iyice soğumaya başladı. Ardından
Soğudu. Tuzlu yoğurtumuzu koyacağız.
tuzlu yoğurdumuzu koyacağız.
Heh.
Abla, bu tuzlu yoğurdun yapılışını da kısaca anlatabilir misin?
Bu tuzlu yoğurdu yoğurttan oluyor bu.
Şöyle yakından da göstereyim bir.
Yoğurttan yapıyoruz biz bunu.
Ha, evet.
Önce bunu biz torbaya koyuyoruz. Bunun özel böyle torbası var. Beyaz torbalara koyuyoruz. Tülbent şeklinde.
Evet.
Yani birkaç gün torbada kalıyor yoğurt. Suyu süzülüyor.
Hı hı.
Suyu süzüldükten sonra onu büyük kazanlardan biz ocakta onu güzelce kaynatıyoruz. Bu kıvamı olana kadar, katı bir kıvam alana kadar yoğurdu kaynatıyoruz biz. Bu şekilde geliyor.
Hı hı. Evet.
Bunu ayrıyeten biz kahvaltıda da yiyoruz.
Tuz falan da galiba konuyordu buna.
Tuzu da çok az tuz, yani o kadar tuzlu olmuyor. Adı tuzlu yoğurt ama çok tuzlu değil.
Ama içine tuz konuyor değil mi? Hani belli bir ölçekler falan var mı?
Tuz konuyor, tuz konuyor. Tuz konuyor, biraz da nişasta atıyor biz içine kaynatırken kesilmesin diye yoğurt.
Hmm. Şimdi sıcak suyumuzu da koyduk.
Nişastasından. Hı hı.
Bu genelde bizim tuzlu yoğurt, bizim kahvaltımızın genelde vazgeçilmezi. Biberli ekmekte, kahvaltıda, yani birçok alanda kullanıyoruz bunu aslında.
Biz çorbasını da çok yapıyor tuzlu yoğurdu.
Çorbasını yapıyoruz. Aha.
Bizim yöreye ait şişberek yapıyor mesela biz. Bunu biberliğe katıyor. Az daha suyu koyayım. Güzel bir kıvam oldu.
Ayar oldu mu?
Güzel.
Ha, kokusu da ayrı bir koku gelmeye başladı şu an. Hem tuzlu yoğurdu kokusu hem ıspanak.
Biraz kapağını kapatak kaynamaya başlasın.
Tamam, kapatalım abla kapağını.
Tamam.
Şimdi bunu koyduk. Ne kadar kalacak abla bu?
Ya 15 dakika yeterli buna.
15 dakika.
15 dakika soldu ya şeyi.
Oldu şu an 15 dakika.
Ispanak soldu. Eti kavrulmuş. Yani bir 15 dakika kaynadı mı bitti.
15 dakika yüksek ateşte şu an çalışıyor.
5 dakika kaynadıktan sonra
Ocağımız açık şu an. Yemeğimiz 15 dakika sonra pişecekten hazır.
hazır. Pişer hazır.
Yemeğimiz iyice haşlandı. Şimdi altını
İşte biraz.
iyice kıstık.
Biber.
Ve pul biberimizi koyuyoruz şimdi. Baharatımızı.
Hı hı. 2 kaşık da tuz.
2 çay kaşığı tuz mu attın abla?
2 çay kaşığı tuz attım. Ya acısını herkes sevdiği gibi ayarlayabilir. Çok acı yiyen acı ayarlar. Az yiyen az koyar acısını. Kıvamı da güzel oldu bu.
Evet, gerçekten.
Çok güzel bir kıvam. Kokusu da mis gibi çıktı. Bir 5 dakika daha kaynadı mı yemeğimiz oldu.
Şimdi bir 5 dakika mı bu şekilde kaynayacak abla?
5 dakika daha kaynasın, bitti, pişti yemek.
Tamam hocam. Evet, yemeğimiz şu an pişti.
Pişti, kıvamı çok güzel oldu. Pişmesi de kokusu da. Tamam, altını kapatalım. İşte.
Şimdi artık kaseleri dolduracağım. Bunu çocuklarınıza muhakkak yedirin.
Çınar çok seviyor.
Gerçekten hem demir ihtiyaçları için birebir.
Değil mi?
Kaselerimizi de koyduk.
Tadım yapabilirsin Hamit.
Vallahi tadına bir kaşıktan bakmak isterim. Evet, şu an ıspanaklı boranimiz oldu. Şöyle bir tadına bakacağım. Biraz sıcak. Gerçekten harika olmuş abla. Eline sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.